Az uyku ve kalitesiz uyku kilo aldırır. Eğer doğru zamanda yatıp doğru zamanda kalkmıyor iseniz, vücudunuzun ihtiyacı kadar olan sürede uyumuyor iseniz, kilo verme programında bu iki engeli aşamıyorsanız işiniz çok zor. Sonuç, kaliteli uyuyamadığınız sürece bazı hormonlar aleyhinize çalışır, kilo vermeniz zorlaştığı gibi sağlıklı da yaşayamazsınız. Çözüm yollarına bakacak olursak, bizi uykuya çeken melatonin denilen bir hormonun en yüksek seviyede yatağa girmek zorundasınız. Gece vampiri adı verilen bu melatonin hormonu gece 22 ile 24 saatler arasında en doruk noktadır. O nedenle bu saatlerde uykuya girmek zorundasınız. 03'te melatonin diye bir hormon kalmaz. Ondan sonra yatağa girseniz bile artık böbrek üstü bezleri tarafından sabaha hazırlık dediğimiz stres hormonları devreye girer. Bu şekilde kaliteli uykuyu asla yaşantınıza sokamazsınız ve sağlığınız da elden gider. Sağlıkla kalın.